Ne oldu Şüpim? Geldi mi kendine?
Yok gelmedi.
Ya, ne yapacağız şimdi?
Adam yenilendi Süheyla bak.
Hay Allah razı olsun Süheyla. Nasıl bir karışım yaptıysan çok iyi geldi. Ver elini öpeyim.
Ay!
Bırak karımın elini. Bir daha öldürürüm ha.
İnanamıyorum, ne oldu buna böyle be?
Vallahi nasıl bir elin varsa o kadar şifalı geldi ki. Al ana habere koy, oradan yürüyelim gidelim. Voleyi vururuz ha. Yalnız bunu unutmadan önce formülü bir kağıda yazmak lazım.
Aa, kağıt. İhtarname.
İhtarname mi?
E bu fabrika ayarlarına geri döndü.
İhtarname dedi gitti.
Ne ihtarnamesi?
Kaldırın tüm masaları sandalyeleri hemen çabuk çabuk çabuk. Hepsini götürün arabaya. Hadi çabuk.
Bir dakika bir dakika ne yapıyorsun? Nereye? Memur Bey ne yapıyor? Kardeşim getir onu. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Sokağa masa atmak yasak. Lütfen zorluk çıkartmayın.
Ya bu ticaret için değil ki, o zaman ben oturuyorum burada.
Lütfen bırakın işimizi yapalım.
Ya ama olmaz ki böyle esnafı. Nasıl iş yapacak esnaf?
Haklı vallahi. Doğru söylüyor Emin abi.
Emin! Hayırdır ne oluyor ya?
Masaları tezgahları topluyorlar.
Ne demek topluyorlar ya? Yani bunca zamandır sorun olmayan masalar, tezgahlar şimdi mi sorun oldu?
Hanımefendi bir şikayet olmazsa zaten bir işlem yapılmaz. Biz de emir kuluyuz.
İyi de böyle mi yapılır? Hani bunun uyarısı, ihtarı bir şey olur.
Beyefendi ihtarname çekilmiş buyurun. Bakın burada yazıyor.
Memur, ben böyle bir şey almadım memur bey. Var mı size geldi mi bu ya?
Yo.
Ay kopuyor millet. Hadi hadi eğlenceyi kaçırıyoruz.
Ayşen şunu çantana koysana.
Ben koyarım.
Burası burası. Al abiciğim.
Lan ne kadar pahalı tuttu. Kiranın yüzde onunu buraya bıraktık resmen. Cehennemin dibinde yaptılar şu partiyi.
Yasemin, bırak şimdi fukara edebiyatını. Başka bir şey için buradayız.
Oğlum ben fakirim, ruhum fakir benim. Nasıl bırakayım?
Ben geleceğim, tamam.
Ne haber?
İyidir, senden haber? Allah Allah, buraya da mı geldi bunlar ya?
Kayıp. Sen nerelerdesin ya?
Ah be kardeşim, buradayım ben.
Hadi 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 geçelim nereye geçelim.
Hadi o zaman. Hoş geldin.
Aa, hoş bulduk. Ne haber?
Abi nasılsın?
İyidir. Selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Görüşürüz.
Kardeşim burası sokak değil ki, burası dükkanın önü. Sokak dediğin aha burası. İnsanlar dükkan önünde masa sandalye atamayacak.
Beyefendi daha fazla zorluk çıkartırsanız bakın polis çağırmak zorunda kalacağım.
Tamam ulan ben zorluk çıkartıyorum. Çağırsana lan şu polisi.
Celal, Celal, Celal.
Celal dur tamam. Asıl biz polis çağıracağız. Bu nedir ya, hukuksuz bir şey yapıyorsunuz.
Siz de şikayetçi olabilirsiniz ama benim şu an görevimi yapmam lazım.
Kim bu şikayet eden?
Bu bilgiyi size veremem.
Asaf Avcı değil mi?
Beyefendi bizim çok işimiz var. Hadi arkadaşlar yürüyün. Hadi.
Ya bu ne alaka abi, şu etrafa bak, Asaf Avcı mı diyorsun?
Celal bizim dükkana doğru gidiyorlar, koş.
Aa, lan koş. Gülis Hanım. Verdiğiniz zarar yetmedi, bir de gözünüzle görmeye mi geldiniz? Ha? Çok yazık. Her şeyi paranızla halledebileceğinizi zannediyorsunuz değil mi? Yanılıyorsunuz Gülis Hanım. Ha dükkan da lazım diyorsunuz yani. Tabii tabii. Ben birkaç parça eşyam var, onları alıp giderim. Ama bunu sizden korktuğum için yapmam. Yüzünüzü daha fazla görmeyeyim diye yaparım.
Ha kaçıyorsun yani.
Ben kaçmayı sizden öğrendim Gülriz Hanım. Onca yaşanmışlığa rağmen beni nerede görseniz kaçtınız.
Ben sadece senden mi kaçıyorum sanıyorsun sen? Ha? Ben herkesten kaçıyorum. Çünkü abimin yaptıkları yüzünden insan içine çıkamıyorum ben. Ya keyfimden buradayım zannediyorsun?
Bak. Bak benim tek derdim Ateş. Ateşi alıp buradan gideyim, herkes de rahat etsin.
Siz ne yapın biliyor musunuz Gülcüs Hanım? Abinize söyleyin, bizi bu şekilde yıldıramaz.
Emin yapma. Bak önünde sonunda pes edeceksiniz. Yapma. Gel Ateş'i ikna edelim, evine dönsün. Ya olanları görmüyor musun? Hiç suçu günahı olmayan insanlar sırf Ateş'e destek oldu, arkasında durdu diye başlarına gelmeyen kalmadı. Ateş dönsün evine. İstiyorsa yine gelsin gitsin, elinden geldiği kadar herkese maddi manevi destek olsun.
Siz bizi hiç anlamadınız. Biz insanların kalbine bakarız Gülcüs Hanım. Ceplerine değil. Eğer biri bize sığındıysa ona sırtımızı dönmeyiz. Birini çok sevdiysek onu her şeyin önünde tutarız. Yok. Hiç nefesinizi yormayın. Ateş ister eve döner ister dönmez. Ben bunun için kılımı bile kıpırdatmam. Ama kıymet bilmez bir adamın hırsları yüzünden o çocuğun da hayatının mahvolmasına izin vermem.
Peki. Tamam. Ama bu henüz bir savaş değil. Ve bu iyi ile kötünün bir savaşı olacak. Ve maalesef ben o gün hiçbir şey yapamayacağım. Hiçbir şey.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yok mu? Bitti mi?
Ya Allah Allah. Ben bu kötülüğün içinde olmak zorunda mıyım ya? Ee, alo Güner Bey, e, acil görüşmemiz lazım. Siz hukuk bürosunda mısınız? Tamam, geliyorum ben.
Ya gerçek aşksan?